Bu ara böyle videolar izliyorum. Şunu izledim, çok güzel video. Bu çok güzel video. Evet, animasyon olan. Baya racon video. Animasyon olan ya. Geçen bana atmışlar. Ha bu ha. Baya güzel bu. Uğraşılmış emek var bunda. Çok güzel animasyon.
Çocuklar beni gördüler, direkt motoru üstüme sürüp geldiler. Allah dedim, fotoğraf çekilecekler herhalde. Çekilmek sevmediğimden değil, leş gibiyim. Yani aşırı terlemişim. Alfred'i gezdiriyorum saatlerdir orada.
Alfred'in tipine bak bu arada, çok iyi.
Allah dedim, fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar. Abi dedi, cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön. Böyle tam bir U yap.
Lan kaçırdık orayı.
Çocuklar. Abi dedi, cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön. Böyle tam bir U yap. Orada dört ışık göreceksin. Dümdüz git. Sağ tarafında pazarın önünde dedim cami. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor. Ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La Jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, Jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı sikeyim. Böyle arkalarından sik gibi baktım kaldım, elimde Alfred. Eve çıktım. <laughs> Direkt hikayeyi Selin anlattı. <laughs> Diyor ki çocuk doğru söylüyor. Senin diyor alnın bir kere secdeye değdi mi bir kere bir kere? Müslümanlık vasfın yok senin. <laughs>
<laughs> Evi aynısını yapmış bu arada ya. Bu bizim ev yani. Evi çok iyi yapmış değil mi? Canberk, evet, Canberk bizim eve gelen bir insan olarak. Evi çok iyi yapmış. Bu bizim ev yani bildiğin. Eve girmiş gibi sanki. Hayatım izledin mi, gördün mü? Aha. Benim karı benim yayınları izlemiyor. E ben bu işi bırakayım. Sen bile izle. Bu Jahrein'i kim izliyor lan? Bu şişko ayı olayı kim izliyor lan? Kim izliyor lan? Abi aslanım bebeğim diyen çocuklar değildi. Onun hikayesini anlatmadık ama ya. Onu da yapmış mı?